Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life'da birbirinden ayrılmak zorunda kalan üçüzler filmine bakacağız. Ha bu arada size bir sürprizim var. Tada! <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar plaketimiz sonunda geldi be. Ya bu arada plaketi arkaya koydum ama gözükmüyor, yarısı gözüküyor. Çok moralim bozuldu ya. Yani kamerayı biraz daha yukarı kaldırmam gerekiyor ama o zaman da açı bozuluyor. Neyse hallolur ya, sonra bir şekilde hallolur. Bugün Toca Julia'nın yaptığı kısa filmi izleyeceğiz. Ha bu arada bu tür videonun daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, hamile kalmış ve ikizlere hamile kalmış mı? Başlıkta üçüzler yazıyor. Büyük ihtimal sonradan üçüzler olduğu ortaya çıkacak. Evet bak nasıl sevinmişler, nasıl mutlular. Evet bir tanesi çıktı, diğeri de çıktı. Ama ve lakin üçüncüsü de çıktı. <laughs> Hemşire şok oldu. Lan ne oluyor lan diyor. Ana bu nereden çıktı lan? Nereden geldi la bu? Diyorlar. <laughs> Bayağı şaşırmışlar. Acaba annelerinin tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Evet, ilk başta uyutuyorlar tabii ki de. Ana! İstemedi lan. İki tane erkek bir tane kız var ve kız olanı istemiyor. Cinsiyetçi! Hala kaldı mı lan? Yani yıl olmuş 2022, hala cinsiyetçilik kaldı mı? Varmış demek ki. Lan diğer bebek nereye gitti? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen nasıl bir şerefsizsin ya? Başka bebeklerin arasına karıştırdı. Ya şu an var ya gerçekten. Ama annesi aldı onu. Ulan sen nasıl bir adamsın be? Ulan ayrıl bundan, ayrıl. Ayrıl bundan ya. Evet şimdi bebekler için oda yapmak istiyor annesi ama babaları yine diye bir şeyler diyor. Ha. Erkeklere oda var ama kıza yok. Ulan ulan. Neyse neyse, ağzımı bozmayacağım arkadaşlar. Ağzımı bozmayacağım. Ama çok sinirim bozuldu ya. Bu cinsiyetçilik nedir yani? Bak anneleri hepsini seviyor. Hiçbirini ayırmıyor. Ama babaları kıza bir garezi var. Ne yaptıysa kızı ona yani. Senin lan o senin. Senin. O elindeki ne lan? Fare gibi. Bak o gidince mutlu oluyor ya. <laughs> Ulan sen nasıl adamsın ya? Adam dedim pardon. Benim Thug Life gözlüklerim nerede lan? Neyse. <laughs> İyi laf soktum. <laughs> Evet annesinin gözleri dolmuş ve uyandırıyor babası. Ne var lan? Ne var artist? Ne var? Ya kızını tercih et ya da beni tercih et. O da tabii ki kızından yana kullanacak hakkını diye tahmin ediyorum. Umarım beni yanıltmaz. Evet kızını alıp gidecek mi? Ulan bu adam ya vallahi beyninde sıkıntı var veya beyni hiç yok. Beyin yok yani. Sallasan içinden tıkır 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 diye ses gelir. Tenekeden çıkan ses gibi.
Annelerine yazık, kıza yazık. Bak. Ulan çocukların her şeyi alıyor. Tablet alıyor, telefon alıyor. Ulan tomarla para veriyor lan. Ben ömrümde o kadar para görmedim lan şerefsiz. <laughs> Evet, kızı çanta istiyor ama kızına bir çantayı çok görüyor. Ulan, ulan, ulan. Lan ana. Lan sadaka mı veriyorsun la? Sadaka mı veriyorsun? Oğlum sadaka mı <laughs> veriyorsun? Bu ne lan? Aa, düştü. Erkek kardeşleri ona tuzak kurdu. Oğlum la. La yapmayın be. Yapmayın. O da kızı tabii. Omuzun kabuğunu şimdi onlara yedir. <laughs> Lan kafalarını bırakmışlar ya. Ya of ya. Çok ayrımcılık yapıyorlar ya. Hem ama var ya, o erkek kardeşlerin suçu yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü babası öyle alıştırdığı için babalarının suçları yani. Küçücük çocuklar ne anlasın ki? Bak onların doğum gününü falan kutluyor. Ama kızı gelince hemen surat yapıyorlar böyle. Ha. Suratına neyse. <laughs> Suratına bir şey bir şey yaptıklarım. <laughs> Evet ama annesi onu yine mutlu etti. Umarım onlar gelip her şeyi berbat... Ben çok şomazlıyım var ya. Ben çok şomazlıyım <laughs> gerçekten. Ya Allah'ım çıldıracağım. Pastayı ikiye böldüler. Allah'ım ya Rabbim. Al yine geldi babaları. Gözü bak, kızının gözü önünde veriyor bir de hediyeleri. Kıskandırıyor. Ya Allah'ım ya Rabbim. Tabii kızı da üzüldü. Annesi de iç çekiyor. <gasps> Ah yeter, benim bu düştüğüm durum nedir diyor. Ne yapıyor lan bunlar? Kıyafetlerini kesiyor. Hayır. Oğlum yok artık ya. Bu kadar da vicdansız olmayın ya. Bu arada kızların en hassas olduğu noktalardan birisidir. Kıyafetlerini eğer yırtarsanız veya makyaj malzemelerini dağıtırsanız o da sizi dağıtır. <laughs> O da sizi dağıtır. Benden söylemesi. Denemedim, denemek de istemem. <laughs> Dikkatli olun yani. Laptop istiyor. Ne yapmış lan? Burayı anlamadım. İzlemediğim için anlayamadım. O sırada kameraya bakıyordum. Neyse. Siz anlamışsınızdır. Lan ne bağırıyorsun lan kıza bir laptop için, Allah Allah. Canından daha mı değerli kızın? Artık ayrılalım la, yeter be. Senin bu gerizekalılıklarından bıktım diyor. Ve haklı da. Evet, bir tercih yapması gerek. Babalarını seçti erkekler. Kız da annesini seçti. Of ya, annesi bayağı üzgün. Yani yanlış bir tercih yapmışsın. Keşke onunla evlenmeseydin değil mi? Ama tanıyamıyorsun ki yani, ona da hak veriyorum şimdi yani. İnsanların gerçek yüzleri ilk başta çok belli olmuyor. Ama sonradan anlıyorsun yani. Evet, şimdi mahkemeye geldiler.
Çok mutlu. Adam hiç üzgün değil ama anneleri bayağı üzgün. Belki de adam hala aşıktır. Oh. Scooter'ları al. Telefonları al. Mis mis mis. Daha kaç yaşında lan bu çocuklar? Benim ilk telefonum kaç yaşında olmuştu la? 10 yaşında oldu galiba. Ama böyle iyi değildi yani. Dokunmatikti ama iyi değildi. Böyle basamıyordu. Çok garip telefondu. 2013'ün bilmiyorum Kurban Bayramı'ydı. <laughs> Niye anlattım lan ben bunu şimdi? <laughs> Evet, yeni ev aldılar galiba. Evet, bunların evleri tabii ki de daha lüks olacak. Evet, ya çocuklar biraz daha büyümüş. Yani bayağı büyümüşler hatta. Oh, tomarla para koyuyorlar çantalarına ya. Zenginler. Okula gitmiyor ama bunlar. Ulan ulan kafelere gidiyorlar okula gitmek yerine. Ulan siz. Ana, anneleri orada temizlik yapıyor kafede. Ve şerefsizler bilerek pizzaları falan yere atıyorlar. Oğlum vallahi insan değilsiniz siz ya. Vallahi sinir oldum ya, bu ne? Anneleri de üzgün bir şekilde topluyor. Ne yapsın? Ya bilerek, Allah'ım ya Rabbim ya. La bunlar babalarının suçu. Babalarının suçu arkadaşlar. Öyle yetiştirdikleri için, öyle yetiştirdiği için babası bunlar da böyle yapıyor yani. Aa, yeni eş bulmuş. Cici anne bulmuş <laughs> yani. Cici anne de ana babaları bence artık para vermeyecek. Bence vermeyecek. Sıfır. <gasps> Ono. Ulan kadına bak ya. Parasının hepsini ceplemiş. Ama var ya, hak etti o adam, hak etti. Hala özlüyor musun be o adamı? Hayır be. Baş verin be. Bak bak. Param bitince terk edecek ki o kadın seni yani. Oh. Telefonu çaldı. Açsana lan telefonu. <laughs> Vallahi olaylar çok karıştı galiba. Ben bir şey anlayamadım şu anda. Ha, sevgili buluyor. Ulan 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 ulan. Az değilsiniz lan. Ama bunların başlarına mutlaka kötü bir şey gelecek eminim. Çünkü kötülük yapan genelde kötülük buluyor. İlla ki oluyor yani. Bir yerden kötülük bul... Aa. Kaza yaptılar. Ya hala para konuşuyor. Hala para konuşuyor. Aa! Aa! <laughs> Abarttım. <laughs> Bilerek yapıyorum bu arada bu abartılı hareketleri siz gülün diye. <laughs> Ha bak ben dedim. Parası bitince terk edecekti yani. Ne bekliyordun kardeş yani? Ha arabasının anahtarlarını bulamıyor tabii. Ha arıyor. Anlatacak durumu. Acaba kardeşi ablaları ne yapacak? Gerçi abla da değiller. Hepsi aynı zamanda doğdu lan, doğru. Kardeş bunlar. Bak anneleri yine üzülüyor. O kadar kötülük yapmalarına rağmen evlatları ona. Ulan bilemediniz lan değerini. Evet kan istiyorlar. Bunların kan vermesi lazım ve verecekler. Ya gerçekten. Bunlar verdikten sonra umarım yine boş boş artistlik yapmazlar. Boş boş hareketler yapmazlar. Umarım hatalarının farkına varırlar. Çünkü her insan illaki hata yapar ama önemli olan o hatayı anlayıp tekrar etmemek bence yani, değil mi? Evet. Hala uyuyorlar. Birazdan uyanırlar muhtemelen. Teşekkür ederim diyor babası. Tabii teşekkür edeceksin oğlum. Ha, uyandı. Ha, artık ya pişman oldu mu? Üzgünüm diyor, özür dilerim diyor. Ha. Bu kadar da yüzsüz olmayın yani, değil mi? Ha. Bu da özür diliyor. Evet. Anneleri üzülüyor yine. Aa, şimdi mutlular. Zamanda şerefsizlik yapmış olabilir babaları ama herhalde akıllanmışlar. Çocuklar da öyle. Güzel bitti ya. Ben açıkçası güzel bitmesini beklemiyordum çok da fazla ama güzel bitti. Yani güzel bitmesine sevindim ama ulan çok şerefsizlik yaptı ya babaları, çocukları falan. Ama sonra hepsi hatasını anladığı için sıkıntı yok diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadar da o zaman. Görüşürüz familya.